One Piece mangasının bin on dördüncü sayısında Kaido Luffy'ye görünüşe göre sen de Joyboy olamazmışsın diyor. Peki sen de kelimesini neden kullanıyor? Zamanında Joyboy olarak gördüğü ve sonradan onu kaybettiği birisi mi vardı? Kaido açıkçası Joyboy hakkında seride çoğu kişiden daha fazla bilgiye sahip. Wano'da geçen yirmi seneden beri birinin onu yenmesini bekliyor gibi görünüyor. Marineford Savaşı'nda Kaido beyaz sakalı durdurma girişiminde bulunmuştur. Fakat Shanks'ı Kaido'yu engellemiştir. Bu karşılaşma sonucunda Shanks Marineford'a hiç hasar almadan gelmiştir. Peki Kaido neden Marineford'a geldi? Bununla ilgili birçok teori ve varsayım var. Kaido'nun ölmek istemesi, mangaya ve anlatılanlara göre dünyayı kaosa sürüklemesi, savaş çıkarmak ve en önemlisi de beyaz sakalı öldürmek istemesiydi. Ama bu bana biraz tuhaf geldi. Kaido, Big Mom, Beyaz Sakal Rocks korsanlarındayken aynı gemide ve aynı mürettebattandı. Big Mom'un tutumuna ve davranışlarına karşı his besleyen Kaido, Beyaz Sakal'a gücünden dolayı daima saygı duydu. Ahlakı ve onur kuralları nedeniyle Beyaz Sakal'ın karakterini çok yumuşak olarak tanımladı. Beyaz Sakal öldükten iki yıl sonra Kaido, Beyaz Sakal'ın ölemezken ölebildiği için onu lanetlediğini söylemişti. Beyaz Sakal'la defalarca dövüştü. Belli ki ölemeyecek kadar güçlü olduğunu düşündü. Kaido Beyaz Sakal'a neden kafayı takmıştı? Yaşayan en güçlü yaratık Kaido ve dünyanın en güçlü insanı Beyaz Sakal arasındaki ilişki cidden tuhaf. Ben bununla ilgili farklı şeyler düşündüm. Beyaz Sakal ve Kaido sürekli dövüşüyorlardı. Beyaz Sakal artık yaşlandı ve bir süre sonra yaşlılığından dolayı gençlik zirvesinin gücünden mahrum kaldı. Kaido ise yaratık olduğundan böyle bir düşüş yaşamadı. Kaido daha sonrasında Beyaz Sakal'dan Joy Boy'u öğrendi. Beyaz Sakal, Roger'dan dinin anlamını, Joy Boy hakkında tüm gerçekliği de öğrenmişti. Kaido ise dövüşme hayalini kurduğu Joy Boy'u bekliyordu. Beyaz Sakal'dan tüm bu Joy Boy hikayesini duyduktan sonra Joy Boy'un peşine düştü. Marineford'a asıl gitme sebebi ise Beyaz Sakal'dan Joy Boy'u öğrenmek olabilir. Beyaz Sakal belki de Joy Boy ile ilgili tüm gerçekliği Kaido'ya anlatmadı. Kaido ise Marineford'a gidip Beyaz Sakal'ın kendisinden bu bilgiyi almak istedi. Sarhoş ve pervasız Kaido dünyayı kaosa sürüklemek ve savaşa katılmak istedi. Biraz uçuk gelebilir ama belki de Kaido Beyaz Sakal'ı öldürmek istemedi. Belki de Beyaz Sakal'ı korumak istemiştir. Fakat bunu Shanks'ya ve dünyaya açıklayamadı. Çünkü Kaido'nun duyguları ve karakterine baktığımız zaman dışarıdan çok melankolik, içeriden duygusal olduğunu görebiliyoruz. Peki Shanks'ı nasıl ikna etti Kaido'yu? Shanks Kaido'ya Marineford'un girişinde şunları söyledi. Joy Boy'un kim olduğunu mu merak ediyorsun? Orada bekle. Joy Boy Wano'ya gelecek.
Shanks, Roger'ın beklediği kişi ve Joy Boy'un Luffy olduğuna başından beri inanmıştı. Kaido'ya sadece Joy Boy'un geleceğini söyledi. Kaido ise o süre zarfında Wano'da Joy Boy'u bekledi. Joy Boy olduğuna inandığı birçok kişiyle kapıştı ama hayal kırıklığına uğradı. Şimdi ise Luffy'ye bu sözleri kullandı. Görünüşe göre sen de Joy Boy olamazmışsın. Ama Kaido'nun bilmediği bir şey vardı. Joy Boy'un kendisi gelmişti. Kaido ve Joy Boy ile ilgili olan videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenebilir ve de abone olarak tayfama katılabilirsiniz.